Bu da bitti. O sandalyeden kalk da üst yukarıdakileri alayım ben.
Abi aşağıdan sandalye getireyim sana. Eli yüzü düzgün bir şey.
Sen ver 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 sen.
Dönüyor bu da.
Ver ver.
İyi abi. Abi ben sana normal sandalye getireyim. Biraz sakat oldu sanki böyle. Te- tekin iş yapalım. Gözünü seveyim be. Başımıza iş çıkarmayalım abi.
İdare eder beni bu. Zaten üç beş dakika bir şey yapacağız. Sen beni şu karşıdan karşıla. Hiç yoktan kırılmasın. Yere düşerse paramparça olur bu. Bak bir vida daha var.
O- oradaki vida sökülse ne olur? Hiç takmasak ne olur sanki? Ne olur ki? Yenisini ben bir daha yapardım. Eh be Ahmet abi. Kimle çalışacağım ben şimdi? Ben kimin çıraklığını yapacağım? Ne vardı sanki o sandalyeye çıkmasan? Nedir ki bu? Bunu hep yapardın ki. Ne de güzel vida sökerdin abim. Şimdi kim takacak o vidaları, kim sökecek? Ben senin matkap tutuşuna kurban olayım abim. Keşke hiç kalkmasaydım o sandalyeden. Gerisini getiriverseydim.
Keşke dememek için önce önlem alın, sonra sigorta yaptırın.